Merhabalar, ben fizik öğretmeni Elvan Dülgeroğlu. Bugün sizinle birlikte basit bir Tesla bobini nasıl yapılır onu göreceğiz. Ama öncesinde kısa bir Tesla bobini hakkında bilgilendirme yapalım. bin sekiz yüz doksan bir yılında Nikola Tesla tarafından bulunmuş, yüksek voltaj, düşük akım ve yüksek frekansta alternatif akım üretmek için kullanılan deşarj bobinleridir. Ee, şimdi Tesla bobini yapmak için gerekli malzemelerimiz nelerdir? Onlara bakalım.
sıfır üç milimetrelik bakır telimiz, yirmi iki K direncimiz, N yirmi iki yirmi iki transistörümüz, anahtarımız, dokuz voltluk pilimiz, bir buçuk milimetrelik bakır telimiz, on santim uzunluğunda iki santim çapında plastik borumuz, bir tane pimpon topumuz, bir adet ampulümüz, bir adet elektrik bantımız, alüminyum folyo ve silikon tabancamız ve lehim cihazımız.
Şimdi verdiğimiz malzemelerle yapım aşamasına geçiyoruz. Elimizdeki sıfır üç milimetrelik bakır telimizi on santim uzunluğunda iki santim yarıçapındaki P V C borunun etrafına sık bir şekilde üst üste gelmeyecek bir şekilde sarmaya başlıyoruz. bir buçuk milimetrelik yarıçapındaki bakır telimizi bobinin etrafına şu şekilde doluyoruz.
Etrafına doladığımız bakır telin bir buçuk milimetrelik yarıçapındaki bakır telin bir ucunu transistörün yuvarlak kısmı aşağıda kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Sağ kısmına bu teli lehimliyoruz. Ardından K yirmi ikilik direncimizi transistörümüzün orta ucuna lehimliyoruz. Diğer ucunu da direncin bir buçuk milimetrelik bir kablo ile anahtarın giriş kısmına lehimliyoruz. Ardından bakır, etrafına doladığımız bakır telin gelen diğer ucunu yine anahtara ne yapıyoruz? Bu şekilde sabitliyoruz.
Pil yatağından çıkan kırmızı kablomuzu anahtarın diğer ucuna bağlıyoruz. Diğer siyah kablomuzu da transistörün diğer en sağdaki ucuna bağlıyoruz. Devremizi tamamladıktan sonra isterseniz yük toplayıcı olarak pimpon topumuzu şekildeki gibi alüminyum folyo ile kaplayarak tepesine bir yük toplayıcı yapabiliriz.
Tesla bobinimiz kullanıma
Hazırdır. Şimdi test edebiliriz. Önce anahtarımızı açıyoruz. Görüldüğü üzere lambamızı bu şekilde. Şekilde görüldüğü gibi lambamız yanmaya başlıyor. Hatta uzaklaştırdığımız zaman parlaklığı azalırken yaklaştırdığımızda lambamızın parlaklığının arttığını gözlemliyoruz. Ve bu şekilde Tesla sayesinde, bu sayede alternatif akım üretmek amacıyla kullanılan deşarj bobinimizi yapmış bulunmaktayız.